Yunus Topal kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün TFF 1. Lig'den bahsedeceğiz. TFF 1. Lig'de 19 takım yer alıyor. Ligi 1. ve 2. sırada bitirenler seneye Süper Lig'e çıkacak. 3. 4. 5. 6. sıradaki takımlar playoff oynayıp oradan da bir takım daha çıkacak. 3 takım seneye Süper Lig'de oynayacak ve 19, 18, 17, 16 sıradaki takımlar, yani 4 takım da seneye 2. Lig'de mücadele edecekler. İsterseniz öncelikle bu 19 takımı size söylemek istiyorum. 1. Lig'de Adana Spor AŞ, Altınordu, Ankara Keçiören Gücü, Balıkesirspor, Bereket Sigorta Ümraniye Spor, Bolu Spor, Bursaspor, Erzurumspor, Denizlispor, Eyupspor, Gençlerbirliği, İstanbulspor, Kocaelispor, Manisa Futbol Kulübü, Menemenspor, Ankaragücü, Yuvar Asayişi Bandırmaspor, Tuzlaspor ve Yılport Spor'dur. Ve ilk hafta mücadelemizde bay geçecek takımımız Samsunspor olacak. Yani ilk hafta 19 takım olduğu için ilk hafta Samsun oynamayacak. Evet, şimdi birinci lige bakalım. 13 Ağustos Cuma günü saat 20.30'da Gençlerbirliği Eyüpspor'ya birinci lig başlıyor. 14 Ağustos 19.15'te İstanbulspor Manisa Futbol Kulübü. Akşam o günün akşamı 21.45'te Denizlispor Bandırmaspor, Balıkesirspor Boluspor oynayacaktır. 15 Ağustos'ta geldiğimiz zaman saat 19.15'te iki maç var. Tuzlaspor Ankara Gücü, Keçiören Gücü Altınordu ve akşam 21.45'te Menemenspor, Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Bursaspor, Adanaspor yer alacaktır. Ve 16 Ağustos Pazartesi günü saat 20.30'da son maç Kocaelispor'ya Bereket Sigorta Ümraniyespor yer alacaktır. İnşallah bu dönem iyi geçer. Seneye hak edenlerin şampiyon olacağı bir takım diyoruz. Unutmayın, 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig ve Süper Lig bizde. Abone olalım arkadaşlar.